Merhaba arkadaşlar, bugün Melon Sandbox oynayacağız. Ve nasıl icat yapabileceğinizi göstereceğim. Bayağı iyi icatlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce bir dünyamızı bir açalım biz. Şuradaki ödülü alalım. Reklama tıkladım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar, ben bu reklamı geçiyorum. Evet arkadaşlar. Videoya geri döndüm. Hadi o zaman başlayalım. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce yaramaz çocuk yapacaksınız. Bakın. Örnek göstereceğim size, bakın. Size bir örnek göstereceğim. Örnek göstereceğim size şimdi. Mesela böyle bir tane yaramaz çocuk yapıyorsunuz. Ama şimdi böyle bir şeyleri birleştireceksiniz. Mesela bakın. Böyle olacak. Mesela böyle böyle birleştireceksiniz. Böyle ipleri kullanacaksınız. İpleri kullanmazsanız bunlar hayatta birleşmez. Bakın birleşti. Ama arkadaşlar bunu tek kaydediyorsunuz. Bakın melon, bunu tek kaydediyorsunuz eğer birleşik bir şey yapmayacaksanız. Eğer birleşik bir şey yapacaksanız bakın şu şekilde basılı tutuyoruz. Böyle bir dakika. Böyle basılı tutuyoruz ve böyle seçiyoruz. Peki nasıl kaydedeceğiz? Çok kolay arkadaşlar. Hemen gösteriyorum ama size önemli bir uyarı vereceğim. Çok iyi dinleyin, tamam mı? Burada save diyoruz. Burada untitled, burada save diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Buradaki şey geldi. Bakın. Şimdi yaramaz çocuğu yapacağım arkadaşlar. Sildik yaramaz çocuğu. Burada yaramaz çocuk vardı. Yani untitled yazarsınız iki kere. Ay, bir tane yaptınız, sonra tekrar yapacaksınız. Oraya rastgele bir şey yazmazsanız o yaptığınız modun üstüne gider. O yaptığınız şeyin üstüne gider. Size örneğimi gösterdim şu an.
Şimdi arkadaşlar ben şu yaramaz çocuğu tekrar bir yapayım hele. Hele bir şu yaramaz çocuğu tekrardan bir yapayım. Giydirelim. Giy. Giy. Giydirelim. Ayakkabısını takalım. Ve şimdi böyle save yapıyoruz. Buradan save diyoruz. Bakın şimdi göstereceğim. Buraya hiçbir şey yazmıyorum bakın. Save diyorum. Yes diyorum. Sonra arkadaşlar. Bakın. O modun üstüne geldi. Benim zaten yaramaz çocuğum varmış. O zaman biz şunu bir silelim. Silelim biz şunu. Silelim bakalım. Silme şeyi miymiş o? Evet arkadaşlar, silme şeyiymiş. Gördüğünüz gibi üstüne kaydediyor ama bakın mesela şimdi melon. Bakın size yine bir örnek gösteriyorum. Buradan yine kaydediyorsunuz. Burada mesela bir şey yazıyorsun. H yazalım. Sami. Bakın şimdi geldi. H geldi, bakın geldi. Geldi mesela bakın. Ama şimdi aynı şeyi bununla yapacağım. Burada yine H yazdım. Ha arkadaşlar durun durun. Bakın. Öyle oluyor zaten. Bakın. Yine H yazacaksınız ama büyük H yazarsanız böyle. Arkadaşlar bu oluyordu. Niye olmadı bu? Bir hata olabilir ya. Neyse biz şunu bir silelim. Yaramaz çocukları da bir silelim.
Bunu da <laughs> çizelim dedim. Neyse. Örnek olarak bir tane şey yapalım. Ve arkadaşlar bakın. Jandal ve Sami. Bunlar Roblox karakterleri. Düşmanlar. Biliyorsunuzdur. Ben bunları farklı bir uygulamadan yaptım yani. Bu şekilde zaten yapamazsınız ki. Bakın böyle. Bakın Jandal. Bundan nasıl bunlardan bu şekilde yapabilirsiniz ama nasıl? İlk önce eğer tablet kullanıyorsanız ekranı bölün. Eğer telefon kullanıyorsanız başka bir cihaz getirin yanınıza. Sonra o cihazdan o fotoğrafını açın ve ters bir yön şeklinde yapın arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Peki bunu hangi uygulamada yapacağız diyorsanız hemen uygulamaya geçelim. Çıkalım ilk önce Melon Sandbox'tan. Evet arkadaşlar. Play Store'a giriyoruz. Buraya Melon Sandbox mod yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi bakın bu olacak. Burada Addons Melon Playground Mods. Bakın bu. Sonra uygulamayı yükleyin. Hemen uygulamaya girdik. Girdik uygulamaya. Bir reklam çıktı. Bakın arkadaşlar. Şuradaki artı tuşuna basıyorsunuz. Buradan da mod alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle aratabilirsiniz. Burada mod alabilirsiniz. Kendi modunuzu yapmanız için buraya tıklıyorsunuz bu artıya. Tıkladım. Bakın burada Create a mod diyoruz. Arkadaşlar galiba kardeşim odaya girecek. <laughs> Arkadaşlar kardeşim odaya girdi. Videoyu duraklatıyorum. Videoya devam edeceğim. Neyse arkadaşlar. Olay bitti hemen kısaca. Hemen Create a mod'a tıkladım. Burada seçebilirsiniz. Ben şununla yaptım. Şapkasını falan kafasını yapmak için. Siz de bunu seçin. Sonra buradan bakın. Şöyle. Burada ekran görüntüsü alıp buraya koy. Bakın. Buraya ekran görüntüsü alıp buraya fotoğrafını koyabilirsiniz.
Ama boyutu birazcık kısa olması lazım. Yani koydum, az önce koydum oyunda fotoğraf kadar olması lazım burada. Bakın şuraya tıklayarak adını değiştirebilirsiniz. Sonra buradan kafasını boyamak için buradan texture'ye tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada Draw Texture'ye tıklıyoruz. Pat geldik. Burada istediğiniz renklerle boyayabilirsiniz. Buradan boyanır boyutunu ayarlayabilirsiniz. Burada da rengi ayarlayabilirsiniz. Böyle de yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz böyle seçtiğiniz renkte böyle boyuyorsunuz. Böyle işte böyle boyuyorsunuz. Boyuyorsunuz böyle. Böyle boyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar her şeyi de yaptınız, bitti. O zaman arkadaşlar her şeyi bitirdiniz. O zaman şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya tıkladık ve mod kaydedildi.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması da. İçim.
Şimdi arkadaşlar burada geliyoruz. Burada modumuz direkt gözükecek. Ben daha önceden modları yaptığım için şu an çok arkada. Bakın arkadaşlar. Bu. Bakın şuradaki şeye tıklayın. 3 noktaya. Burada import'a tıklayın. Eğer bir şey yanlış yaptıysanız ve tekrar yapmak istiyorsanız burada edit'e tıklayabilirsiniz. Burada import diyoruz. Burada böyle bir şey, şunun açtığı bir şey çıkıyor böyle. Burada Melon Sandbox seçiyoruz. Her zaman diyoruz. Ve Melon Sandbox'ımız açılıyor. Burada ad diyoruz. Ve modumuz geldi. İşte o mod geldi. Beney. Beney modu. Beney. Bakın arkadaşlar. Yaptığımız mod geldi. Ben modu sileceğim arkadaşlar. Ben bu modu sileceğim. Arkadaşlar 2 dakika bir videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar döndüm. Şöyle seçemiyorum. Bir dakika. Şöyle bunu Nasıl sileceğimizi bilmiyorum ki. Şu an silemiyorum. Bu burada kaldı arkadaşlar. Biz bunu nasıl yokmuş gibi sayacağımı iyi, iyi bilirim de. Bunlar da gözükmeyecek. Ne yapacağım? Niye? Artık o kalacak orada. Bakın bunu arkadaşlar modla aldım. Şu dükkandan aldım. Buradan aldım. Oo arkadaşlar reklam atlatma bug'ı buldum. Tam reklam geliyorken dükkanı açıyorsunuz. Reklam gidiyor. Bakın bir de ben yine ona bir tane mod yaptım. Sadece bir tane bir şey ekledim. Bu galiba yapmamışım. Yapmışımdır da. Bakalım galiba yapmışım ama kaydetmeyi unutmuşum gibi. Evet galiba yapıp kaydetmeyi unutmuşum. Burada arkadaşlar silah. Burada arkadaşlar bunu. Bakın burada şey yazınca İngilizce Türkiye'nin İngilizcesini yazınca bekliyoruz. Durun arkadaşlar, bu değil. Türk iş yazın. Türk iş yaz. Buraya Türk iş yazıyoruz. Buradan silah çıkıyor. Siz de hem arkadaşlar ama paralı. Reklamlı değil, kusura bakmayın. Şimdi bunu eline vereyim. Ben şunu eline vereyim. Burada askeri melon yerine pumpkin yapmışlar. Şöyle arkadaşlar belki böyle kaydetmem gerekebilir. Şöyle seçeyim. Buradan kaydedelim. Ben ve kafadan bir şeyler salla. Salla kafadan bir şey. Şimdi arkadaşlar bu kaydedildi. Hemen gidip bir bakalım, göz atalım. Hemen bir göz atalım.
Evet arkadaşlar geldi. Bakın arkadaşlar böyle silah böyle. Bence oldukça güzel bir silah olmuş. Ama şimdi bu askeri vuracak. Oo, bayağı değil. Bayağı değil silah arkadaş. Silah bayağı da iyiymiş he. Şöyle ters çevirelim. Flip. Flip diyoruz burada. Lan. Bir şey olmasın. Hop arkadaşlar galiba böyle yapacağım. Hop böyle freeze diyorum. Kafasına vuruyorum. Kafasına bir şey olmuyor. Kask var. Kaskı çıkaracağım yani. Çıkaracağım şu kaskı. Arkadaşlar yine kardeşim odaya giriyor. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.